Düt düt düt. Dur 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 dur. Bir dakika. Hop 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 tara pa para pa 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 para pa para. Ver ver ver. Para. Woo, bari. Bari. Mehmet sen de al bir tane hadi. Bugünün ve bu gecenin şerefine.
Şerefe.
Sağlığına enişte bey.
Başarına patron.
Seni epeydir böyle neşeli görmemiştim enişteciğim.
Haklısın Baldız. İşin kötüsü ne halt edersen et bu gece sen bile keyfimi kaçıramayacaksın. Dans edelim mi?
Edelim.
Biz gelene kadar kimseye salça olmamayı becerebileceksin değil mi?
Denerim.
Deneme, yap. Hadi hayatım.
Dans etmeyi unutmamışsın.
Ben hiçbir şeyi unutmam.
Bir gecede hepsini hatırlayabilecek misin?
Gece yeni başlıyor. Bekle gör. Hı? Baba. Hayda. Hoppa.